Arkadaşlar merhaba. Ee, geçen videomuzun sonunda sizlerle manometre konusunu işleyeceğimizi belirtmiştim. Bu videomuzda manometre konusuna değineceğim. Basınç konusunu geçen dersimizde işledik. Ee, sizlere önerim arkadaşlar, videoları lütfen e, seri halde işle, e, izleyin. Hatta tekrar izleyin ki e, konular pekişsin ve konularla ilgili de yine çözümlü videolarımızı, soru çözümü videolarımızı da izlemenizi öneriyorum sizler açısından. Şimdi e, basınç konusunu dediğim gibi anlattık. Basınç konusunda iki temel e, noktaya değindik. Bunlardan bir tanesi basınç yatayda değişmez dedik arkadaşlar. Basınç yatayda değişmez. Bir diğeri de basınç derinlikle artar dedik ve bunu çeşitli örneklerle açıkladık. Şimdi manometreler arkadaşlar aslında bu iki temel noktaya değinerek tasarlanmış ve basınç farkını, delta P basınç farkını ölçen e, basit sistemler. Aslında manometre yapmak çok basit. Bir küçük serum hortumu şeklinde bir ince hortumu U haline getirip içerisine basınç ölçeceğiniz akışkandan farklı bir akışkan, yoğunluğu ağır bir akışkan koyarsanız basınç farkını ölçebiliyorsunuz. Tıpkı buradaki düzenekte verilen şekilde. Mesela burada ne var? Bir kap var. Bir kap var. Kabın içerisine biz gaz doldurmuşuz. Bu gazın basıncını, yaptığı basıncı ölçmek istiyoruz. Ee, bir U manometresi takılmış kaba. Bu bazen hani klasik şu şekilde de verilen örnekler, hatta lise yıllarından hatırlayacağınız örnekler. Ee, burada arkadaşlar basınç yatayda değişmez dedik. Bakın manometre içerisinde bir sıvı doldurmuşuz. Bu sıvı ispirto olabilir, civa olabilir, su olabilir ya da farklı akışkanlar olabilir. Hatta bazen renkli bir e, akışkan doldurmayı tercih ederiz ki e, bizim hedefimiz buradaki H yüksekliği nedir? Peki bu H yüksekliği neden oluşur? Bunun arkasına bir cetvel koyarak bunu okumak mümkün ama neden oluşur? Çünkü buradaki gazın bir gaz basıncı var arkadaşlar. Bu basınç bunu itiyor. Akışkanı itiyor. Yoğunluğu ne kadar düşük olursa o kadar fazla iter ama H yüksekliği de o kadar fazla oluşur. Mesela civa ile su yoğunlukları biliyorsunuz on üç kattan fazla. Dolayısıyla ben buradaki P bir noktası dikkat ederseniz karşı tarafta P iki noktasına eşittir. <clears throat> Buradaki arkadaşlar P iki basıncı ne olacaktır? Gazın yaptığı basınca eşit olacaktır. Dolayısıyla Dolayısıyla ben burada neyi bulacağım? Burada neyi bulacağım?
Atmosfer basıncım var ve şuradaki bölgenin e, yapmış olduğu hidrostatik basınç var. Bunu da anlatmıştık geçen derslerimizde. Bu da neydi? Rho G H'tı arkadaşlar. Buradaki Rho e, suyun yoğunluğu. G zaten biliyorsunuz yer çekimi ivmesi. E, buna göre P iki eşittir Rho G H artı P atmosfer şeklinde hesaplıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz burada boru çapı ile ilgili bir bilgi yok. Denklemde böyle bir bilgi yok. Ancak biz boruyu çok ince çaplı seçersek bu sefer geçen derslerimizde anlattığımız kılcal yükselmeye maruz kalır. Kılcal yükselme problemiyle karşı karşıya kalırız ve özellikle hassas problemlerde H yüksekliğini hatalı ölçebiliriz. Şimdi yine basınç derinlikle artar dedik ya. Şöyle bir düzenek olsun. Buradaki P bir basıncını nasıl ölçerim? Bu düzenek nedir? Akışkan bir var, iki var, üç var. Bunlar belirli seviyelerde kaba dolduruldu ve bir de atmosfer basıncı söz konusu. Buradaki basınç, atmosfer basıncı rho bir G H bir, rho iki G H iki artı rho üç G H üç şeklinde hesaplanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu böyle üst üste konulmuş kitaplar gibi düşünecek olursak neticede basınç neydi? Kuvvet bölü pardon kuvvet bölü alandı. Yani Newton bölü metrekareydi. Bir nevi ağırlık gibi düşün, düşünebiliriz. Şimdi e, bir boru içerisinden akan akışkanda biz basınç farkını nasıl ölçebiliriz iki nokta arasında? Ya da soruyu şöyle soralım. Bir boru içerisinden akışkan neden akar? Eğer delta P farkı oluşturabilirseniz yer çekimiyle ya da pompa yardımıyla boru içerisinden akışkanı akıtabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bu mesela vücudumuza benzetirsek damarlarımızdan kan nasıl akıyor? Basınç farkını oluşturan ne var? Kalbimiz var. Kalbimiz durduğu anda kan akışı duruyor ve hayatımız duruyor. Dolayısıyla e, buradaki akışkanın ben delta P basınç farkını hesaplamak için bir manometre yerleştiriyorum. Akışkanın da pompa gücüyle aktığını düşünüyorum. Ve burası da nedir? Bizim manometre sıvımız olsun arkadaşlar. Herhangi bir sıvı. Yoğunluğu nedir? Rho iki. Akışkanımızın yoğunluğu nedir? Rho bir. Bunu mesela doğal gaz sistemlerinde falan kullanabiliriz böyle bir düzeneği. Şimdi böyle bir düzenekte ben delta P basınç farkını nasıl hesaplayabilirim? Geçelim buraya. Şeklimiz de açık kalsın burada isterseniz.
Benim burada uyguladığım sistem şudur. Herhangi bir e, U tipi manometrede bir simetri ekseni alıyoruz ve buraya biz terazi gibi düşünerek eşit işaretini koyuyoruz. Sol taraftan sağ tarafa doğru etki eden basınçları ve sağ taraftan sol tarafa doğru etki eden basınçları toplayarak eşit işaretinde dengelemeye çalışıyoruz. Mesela sol tarafta ne var? P bir statik basıncı var. Artı şurası rho bir olan akışkan. Burası bizim H yüksekliğimiz. Ee, burası bizim e, A mesafemiz. Burada da yine rho bir akışkanı var. Dolayısıyla P bir artı rho bir çarpı G çarpı H artı A yüksekliği. Yani şuranın toplamı arkadaşlar, şuranın toplamı H artı A. Ee, geliyorum şu noktaya. Bu noktayla bu nokta aynı mı? Evet. Neden? Çünkü basınç yatayda değişmez kuralımız var. Buraya eşit işaretini koyuyorum. Karşı tarafta neler var? Neler oluyor? Rho iki çarpı G çarpı H mı burası? Evet. Diğer taraf rho bir çarpı G çarpı A artı P iki statik basıncı. Evet, aslında problem denklemi yazmakla beraber ne oldu? Çözülmüş oldu. Şimdi bir ufak düzenleme yaparak arkadaşlar P bir eksi P iki yani delta P basınç farkını ben şu şekilde hesaplayabilirim. Rho iki eksi rho bir G çarpı H. Burada aç, açarsanız arkadaşlar rho bir G A var, rho bir G A var. Dolayısıyla A terimi elimine edilmiş oluyor ve delta P basınç farkımız bu şekilde hesaplanmış oluyor arkadaşlar. Ee, bunu e, kitaplarımızda yer alan ısı transferi, şey pardon, termodinamik ve akışkanlar mekaniği kitaplarımızda yer alan basit bir örnekle e, çözebiliriz. Bu arada şeklim hiç de güzel olmamış. Size katılıyorum. E, şöyle bir soru var kitaplarımızda, çözümlü soru. Şu kısım havayla dolu. Burası da suyla dolu arkadaşlar. E, manometremiz şöyle e, S yapan bir manometre ve farklı akışkanlar var. İşte burada bir H iki yüksekliği var. Bu suyun basıncından kaynaklanıyor. Bir H bir yüksekliği var şu kısımla ilgili. Çünkü buradaki manometre sıvımız yağ arkadaşlar. Şuradaki yağ. Daha sonra civa var ve atmosfere açık. Şimdi deniyor ki bir tankta hava ile basınçlandırılmış bulunan suyun basıncı çok akışkanlı bir manometre ile ölçülüyor.
Tank atmosfer, atmosferik basıncın seksen beş nokta altı kilopascal olduğu. Bakın birimlere çok dikkat edin arkadaşlar. Birimler hatalı olursa örneğin şuradaki toplama işleminde Pascal'la kilopascal'ı toplamamız imkansız. Dolayısıyla e, birimlere dikkat etmemiz lazım. bin dört yüz metre yükseklikteki bir dağda, biliyorsunuz dağlara çıktıkça, yükseklere çıktıkça ne olur? Basınç düşer. Burada H bir, H iki, H üç ölçülerimiz verilmiş. Tanktaki basıncı belirleyin deniyor. Tanktaki basınç nedir? P bir basıncı. Her bir akışkanımızın yoğunluk değerleri de verilmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Biz atmosfer basıncına doğru e, şuradan da bir dengeleme alabiliriz eşit işareti koyup. Bu durumda ne olur? P bir basıncımız var. Sudan kaynaklanan şuradaki bir basınç var. H bir. Ee, daha sonra yağdan kaynaklanan arkadaşlar bir H iki yüksekliğimiz var. Bu da neresi aslında? Şu bölge H iki yüksekliğimiz. Buraya eşit işareti koyup buraya toplama işareti koyabilirim arkadaşlar. Ee, civa artı atmosfer basıncı şeklinde yazabilirim. Denklemi düzenlersem bana lazım olan nedir? P bir basıncıdır. Yani tanktaki e, basınçtır. Dolayısıyla e, hava basıncıdır. Dolayısıyla biraz matematik kullanıp düzenleme yaparsam ve dikkat edin burada seksen beş nokta altı kilopascal verilmiş. Bunu seksen beş bin altı yüz yapabilirim ya da diğer terimleri bine bölebilirim. Nihai olarak benim e, tanktaki basıncım arkadaşlar basıncım yüz otuz kilopascal olarak çıkar arkadaşlar. Matematik işlemlerini burada size bırakıyorum. Önemli olan burada şu denkliği kurabilmektir arkadaşlar. Bunu kurabildikten sonra gerisi hesap makinesiyle matematiksel çözümlere kalmıştır arkadaşlar. Evet, e, manometreler konusunda bu şekilde verdik. E, barometreler var. Barometrelere çok fazla değinmeyeceğim. Ve e, bir sonraki dersimizde arkadaşlar sizlerle artık akışkan statiği konusuna geçiyor olacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.